Merhabalar, ben Çağlar Can. Şimdi size bu kanalın amacını açıklayacağım. İyi seyirler. Evet, bu kanalda öncelik olarak köpek videoları, artı olarak hayatımdan kesitler, mesela sizin isteğinize göre bisiklet videosu olur, farklı spor videoları olur, o tarz şeyler gelecek. Köpeğimi nasıl eğitebilirim? Köpeğim otur kalkı yatı bilmiyor, bekleyi bilmiyor. Ne tür şeyler yapabilirim veya sadece yemek yiyecekken yapıyor veya ne tür mama kullanmalıyım, nasıl beslemeliyim, ne tür ek besinler kullanmalıyım, kaçıncı aydan sonra meyve sebze vermeye başlamalıyım. Bu tarz soruları cevaplayacağız sizinle. Hadi videoya geçelim. Evet dostlarım, şimdi size evlatlarımın, köpeklerimin nerede bulunduklarını, hangi mamaları tükettiklerini, cinslerini, karakterlerini size anlatacağım. İlk başta Escobar'la başlayalım. Kendisi Cane Corso, Cane Corso Italiano diye de geçer. Erkek. Şimdi öncelikle size karakterini anlatayım. Arkadaşlar, karakteri çok korumacıdır. Fakat insanlara karşı ve ailesine karşı çok sadıktır. Oyun oynamayı çok sever. Sinirlendirildiği zaman yani durdurulması güç olur fakat kolay kolay sinirlenmez. Ben şimdi benim köpeğim daha 5 aylık. Ben mama veriyorum köpeğime. Birazdan size hangi mama olduğunu, işte içinde neler olduğunu anlatacağım. Mamanın yanında ek olarak kemik suyu kaynatıyorum. Arkadaşlar, eğer sizin de yavru köpeğiniz varsa, hatta yavru köpek dışında yetişkin köpeğiniz de olur. Kemik suyu çok önemlidir. Yoğurt. Ama süt vermeyin. Süt çünkü köpeğinizde ayaklarının dönmesine sebep olur. Ve ishal olmalarına yol açar. O yüzden yoğurt, kemik suyu ve benzeri şeyler verin. Onların ayak gelişimleri, kas gelişimleri için çok önemlidir. Şimdi sıra kızımda. İsmi Betty. Kendisi pointer, av köpeğidir. Karakteri çok oyuncudur. Hiç yerinde durmaz. Ona da aynı şekilde yavru köpeğime ne veriyorsam aynısını ona veriyorum. Haftada bir gün elma veriyorum. Yanında ek olarak sebze veriyorum. Havuç gözlerinin güçlenmesi için. Elma onun için protein deposu. Kulübeleri bu şekilde, kaldığı yerler böyle şekilde. Günde 3 defa altları temizleniyor. 2 günde bir yıkanıyor. Suları her gün değiştiriliyor. Kendi çocuğuma bakar gibi evlatlarıma bakıyorum. Gelin arkadaşlar, şimdi size mamalarından bahsedeyim. Maması şöyle somonlu bir mama. Yaklaşık fiyatı 400 TL ve 500 TL arasında. Ben mamadan çok memnunum. Böyle 2-3 paket alıyoruz, karıştırıyoruz. Bunun içine boşaltıyoruz.
Yani köpeğim arkadaşlar bakın, köpeğinize eğer köpeğinizi iyi olmasını, sağlıklı olmasını istiyorsanız iyi besinler verin. İyi besinler verin. Çünkü iyi besinler vermezseniz köpeğinizin hasta olmasına yol açabilirsiniz. Mesela köpekler için balık, somon, kuzu eti önemlidir. Onların proteini için, onların gelişmesi için. Ben somonlu mama kullanıyorum. Bu mamadan da gayet memnunum. Size de önerebilirim. Yani herhangi bir pet shop'a gittiğinizde zaten bu mamalar var. Burası köpeklerimizin eczacı deposu. Bütün ilaçları, işte kremleri, ondan sonra şampuanları falan hepsi orada. Onları bu videoda göstermeyeceğim. Başka videolarda köpek eğitimlerine falan geçeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu kanal sizinle büyüyecek.